Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Gaming Türkiye'den Şahan. Arkadaşlar bugün sizlere ReadyBoost'u göstereceğim. ReadyBoost nedir dersiniz? RAM arttırma. Yani şimdi siz inanmayacaksınız bana ama gerçekten doğru bir şey diyorum. Ee, bunun için sadece bir ya da iki gigabaytlık bir flash'ımız lazım. Unutmayın. Unutmayın. bir ya da iki gigabayt. Hemen bunu U S B bellek yerine takıyoruz. Taktım. Hemen şu flash'ımız gördü bilgisayar. Hemen özellikler deyip bakın. ReadyBoost. ReadyBoost. Bu, bu aygıtı ReadyBoost'ta adı diyoruz. Bakın. dokuz yüz kırk sekiz megabayt. Benim flash'ım şu anda bir gigabaytlık. Yani zaten o, olması gerektiği gibi. E, uygula diyoruz. E, arkadaşlar mesela şimdi siz bir e, internet kafeye gittiğimizde falan ben RAM arttırmak istiyorum. RAM ne kadar derseniz yani size bayağı bir fiyat çıkartır adam. Ya da bir bayiye gidip şirkete gidip ben RAM'imi yükseltmek istiyorum derseniz sizden bir para isteyecektir. E, yani buna bence hiç gerek yok. E, bunun da zaten bir gigabayt falan RAM'iniz arttı falan değil, arttı bayağı bir gigabayt. Yani olumlu bir şey. E, ben bunu çıkartmak istiyorum. E, yani ReadyBoost'u kapamak istiyorum derseniz özelliklere gelip ReadyBoost derseniz bu aygıtı kullanma deyip uygula ve tamamı tıklayıp flash'ınızı güvenli bir şekilde çıkartıyorsunuz. Çarpıya tıklayıp e, arkadaşlar benim bir dahaki videom Windows sekiz Update ve Windows sekiz sekiz nokta bire güncelleştirme olacak. Yani bu arada söyledim mi bilmiyorum. Benim RAM'im dört gigabayt. ReadyBoost'ta e, at, e, ReadyBoost'ta at, at, konuşamadım. ReadyBoost'ta attığım zaman bir gigabayt daha artıyor ve beş gigabayt oluyor. Arkadaşlar ben bu videoyu YouTube'a yüklerken kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda